Evet, merhum oyuncu Fatma Girik'in cenaze töreninde Beyoğlu Belediye Başkanımız Sayın Ali Haydar Yıldız'la beraberiz. Haydar Bey, Sayın Başkanım, kısa görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii Türk sinemasının ve Türk siyasetinde belediye başkanı olarak ama önce tabii ki bir kadın kimliğiyle, bir sanatçı kimliğiyle topluma mal olmuş Fatma Girik'i bugün ebediyete uğurluyoruz. Kişi yaptıklarıyla anılır. Fatma Girik bu toplumda yaptıklarıyla anılacak. Türk kadınının duruşunu göstermesi bakımından bu toprağın bir kadını olarak kadının özverisini, duruşunu, fedakarlığını, hayata bakışını en güzel anlatan, bu anlamdaki hikayeleri de, filmleri de en güzel oyunculuğuyla ortaya koyan bir şahsiyetti. Bugün sevenleriyle, dostlarıyla, arkadaşlarıyla, yakınlarıyla, komşularıyla ve İstanbullularla, sanatseverlerle, sanatçılarla beraber onu ebediyete uğurluyoruz. Ruhu şad olsun, Allah rahmet eylesin diyoruz. Tüm sevenlerini, milletimizin başı sağ olsun diyoruz.
Teşekkürler başkanım.